Kanal Maraş ekranlarından herkese merhabalar. Ben Menekşe Topaloğlu. Sevgili izleyiciler, yerel seçimler yaklaşırken koltuğa kravat koysan AK Parti kazanır diyenler için Kahramanmaraş'taki vatandaşlara AK Parti mi, Yeniden Refah Partisi mi diye sorduk. Duyduğumuz sonuçlar ise hepinizi hayrete düşürecek. Siz de kendi düşüncelerinizi videomuzun altında belirtebilirsiniz. Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an biraz eğilim var.
Var mı?
Var.
Peki yerel seçimler de yaklaşıyor. Ee, adaylar henüz belli değil. AK Parti mi Yeniden Refah mı düşünür müsünüz?
Vallahi ben Refah'ı düşünüyorum bu sefer. Bu zamana kadar AK Parti'ye verdik ama bu sefer Refah, Erbakan'ın oğlundayım.
Efendim, AK Parti mi Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
Teşekkürler. Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnşallah güzel olur.
Olur mu?
İnşallah olur.
Peki AK Parti mi Yeniden Refah mı desek hangisini söylersiniz?
Vallahi ben ben Refah derim.
Refah mı?
He, AK Parti'ye vereceğim, ona veririm.
Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi güzel adam, güzel çalışıyor. Allah var yukarıda.
AK Parti mi Yeniden Refah mı desem?
Vallahi şimdi AK Parti'de güzel de AK Parti'nin kötü huyları da var. Ama Yeniden Refah güzel ilerliyor adam. Konuştukları da sağlam.
Şöyle sağlam bir aday çıkarırsa bu yerel seçimler için.
Evet. Zaten AK Parti'nin ne olacağı da belli değil Maraş'ta yani. Şu an için. Belediyede mümkün değil yani. Ama bilmiyorum. Yeniden Refah tabii.
Ilımlı bakar mısınız Yeniden Refah?
Tabii. Tabii. Bizim için zaten önemli olan o.
Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben çocukluğumdan beri Refah Partiliyim.
Aa, öyle mi?
Evet.
Bugün tam da biz AK Parti mi Yeniden Refah mı soruyorduk Kahramanmaraş'ta?
Şimdi ben AK Parti Refah'tan ayrılınca ben de ayrıldım. O gün bugün de AK Parti'ye oy verdim. Ha, bu dönem şu anda ben Refah Partisi'ne çok saygımı bozmam ama oy da vermem. Çünkü versek de yine aynı bloka vermiş olacağız. Yani Refah Partisi, Hüdapar, M H P, AK Parti mecbur dördünden birini tercih edeceğiz ama yine aynısına oy vermiş olacak. Öbür, öbür gruba gitmem. Memnun değilim. Bak ben emekliyim. Yedi buçuk liraya geçim yapıyorum. Çok zorlanıyorum. Sonbahar geldi, ben daha o çocuğum, bir tane okula giden çocuğum var, şeylerini alamadım. Ama domates pahalı, patates pahalı, geçim zorluğu diye vatanı hainlere teslim etmek. Biz Erbakan Hoca'nın yetiştirdiği insanları Tayyip'i de biz seviyorsak Erbakan'ın öğrencisi diye seviyoruz. Yoksa hiçbir özelliği yok. Kaç kuruşluk adam. Ama onun öğrencisi, ölünceye kadar saygımız var. Fatih Hoca, ben ne bileyim yani abdestli olarak onun adını ağzıma almak istemezdim, aldırdınız. Erbakan Hoca da Fatih Hoca da bu memleketin milli değerleri. Allah başımızdan eksik etmesin.
Şartları ne olursa olsun ben şahsi görüşümü ve konuştuğum insanları söylüyorum. Hainlere bu memlekette idareyi vermek, verdirmek yani. Bunu böyle açıkça söylesinler. H D P ile, Yeşil Sol'la, Komünist Partisi ile, C H P ile bunlara bu memleket teslim edilmez. Etmek yani. Ne olursa olsun etmek. Yarın sen, yarın sandığa koysunlar bak. Sıkıntı çekiyor, geçim sıkıntısı çekiyor. Yine bunlara verir. Patates de yemem, et de yemem. Ayakkabımı yamadır giyerim. Ama haine oy veririm. Televizyonumu kapatmıyorum, Filistin'e acıyorum. Ama elimden gelecek bir şey yok. Ben o duruma düşersem ölürüm. Sizler o duruma düşmeyin. Sizler göğsünüzü gere gere gezin. Biz aç yaşamaya razıyız vallahi. Yeter ki gelecek nesillerimize bu ülkeyi bir adım ileride teslim edelim. Biz İHA'larla, SİHA'larla, savunma sanayiyle iftihar ediyoruz. Allah sayılarınızı çoğaltsın.
AK Parti mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Vallahi AK Parti'ye vermeyeceğim. Ne Erbakan'ın oğluna vereceğim. Baş ya yedi buçuk ya dahilinde ne yapacağım ben? Bir hanım bir kişi bana yetmiyor. Söyle sıkayım Allah'a. Verdi devlet memuruna, verdi devlet memuruna. Ama oy vermem ben belediyesi. Yoksa ilk oyumu rahmetli Türkeş'e kullandım. Rahmetli geçti Özal'a kullandım. Özal'a geçti bu adama kullandım. Dedi. Bu da son artık.
Bu sefer Yeniden Refah diyorsun.
He baba. Refah vereceğim.
Vallahi ben Hak Parti'denim.
Hı hı.
Erdoğan'ı destekleyeyim. Ha.
Yerel seçim yaklaşıyor. Nasıl yapacaksınız?
Vallahi genel seçim yaklaşıyor.
Hayrettin Bey yeniden aday olursa?
Hayrettin Bey biraz ağır çalışıyor. Doğru konuşmak gerekirse bak. Ben Tayyip babacıyım. Bak Tayyip babam bile resmi yanımda bak.
Aa, evet, yanınızda taşıyorsunuz.
Buyur. Ha yanımda taşıyayım bak buyur. Allah babamızı başımızdan eksik etmesin.
Ama biliyorsunuz yerel seçim farklı bir olay.
Ee, tamam. Hayrettin yani belediye biraz hizmeti az veriyor. Ha. Doğru konuşmak gerekirse. Tayyip Baba geldiği zaman hepsi pır pır oluyor yani şaşı değiller. Ha, ama bizim evimiz gitti, dükkan gitti. Ee,
Kahramanmaraş yıkık bir şehir şu an zaten. Hani gelecek olan belediye başkanının hani gerçekten çok iyi bir olması lazım.
deprem mi oldu? Ha. Çok iyi bir belediye başkanı gelmesi lazım. Çok iyi bir. Hak Parti'den yani ben gelmeyi düşüneyim yani.
Gelir mi sizce? E, Kahramanmaraş zaten hizmet görmeyen bir memleket.
Gelir diye. Evet, aynen ha, aynen, aynen ben de Kahramanmaraş'ım.
Ben de Maraşlıyım, siz de Maraşlısınız biliyoruz.
Bak Hak Parti çıktı çıkalı ben oyumu Tayyip Baba'ya vereyim. Ondan başka da partiyi tercih etmem. Hayrettin gün günden hiç hizmet yok. İsterse kimseden korkmam. Ezan okunuyor Allah'tan başka kimseden korkmam.
Yeniden Refah nasıl değerlendiriyorsunuz Kahramanmaraş'ta?
Vallahi onu da bir ışık göreyim yani. Ha göreyim. O da bizim partiden bağlı. Ona da vermeyi düşüneyim yani oyumu bak. Bundan evvel Fatih Erkoç vardı. O da biraz şey etti. Yani çok hizmet yok yani. Dolmuşlar düzensiz.
Bir sürü sorunlar var.
Evlerimiz TOKİ'den çıkarsa yavralıyık yani. Güzel Allah'ıma kaldı. yirmi dokuzunda Tayyip Baba seçime gelecekmiş. TOKİ seçecekmiş. Bekledik inşallah. Bu yani böyle bir parti başımızdan eksik etmesin. Çok memnunum ama belediye bir hizmet yok. Hak Parti olarak belediye burada hizmet yok. Kör memleket. Aha Antep. Gitsin Kayseri'yi görsün kızım. Pırı pırır. Ha ya bizim burada yok ki kızım ya. Hangi birinden bahsedeyim? Allah Tayyip Baba geldi bizim maşallah hepsi bir şaşı diye Allah etmesin. Belediye reisi bu evleri daha evvel TOKİ getirecekti. Bu evler kira pahalandı. TOKİ gelseydi, ha TOKİ gelseydi bu evler pahalanmazdı kızım.
Asgari ücreti geçti artık ev fiyatları.
Güzel güzel yerler seplerden kibrit kutusu gibi evi yapılması lazım. Ne diyeyim ben sana, kurban olduğum Allah'ım. İnşallah Allah'ım rast getirir. Ben bir daha resmini gösterdim Tayyip babamın. Böyle güzelce. Ha.
AK Parti mi Yeniden Refah Partisi mi efendim?
Normalde ben AK Parti üyesiyim. Kahramanmaraş Belediyesi'nde AK Parti'yi düşünmüyorum. AK Parti üyesiyim. AK Parti'yi çok severim. Refahı düşünüyorum belediyecilikte ve genel olarak yani biraz da başkaları yapsın diyorum. Çünkü Kahramanmaraş Belediye Başkanı'nın göreve geldiği günden beri yaptığı hiçbir icraatı beğenmiyorum. Şahsen kendisini de sevmiyorum. Refah diyorum.
AK Parti mi Yeniden Refah Partisi mi?
AK Partiliyim ben.
Kahramanmaraşlı mısınız?
Evet.
AK Parti mi Yeniden Refah Partisi mi?
Ee, yeni, yeniden Refah Partisi de güzel bir parti, sağ parti.
Bir düşünün bakalım.
AK Parti de sağ parti. Ama Maraş'ta e, yok, kazanma imkanı olmadığı için AK Parti.
Başka da söyleyebilirsiniz hanginiz?
Yoksa ikisi de bir kardeş, farkı yok bizim için.
Yerel seçim nasıl geçer sizce? Genelde Kahramanmaraş vatandaşları tepkili Büyükşehir Belediye Başkanı'na.
Ee, Hayrettin Güngör'le zaten olmayacağını halk da biliyor.
Tekrar aday olursa peki?
Ee, olmaz ya.
Olursa diyelim.
Olursa kaybetmez de Maraş'ta oyumuz düşer.
Tekrardan şöyle sorayım.
Kaybetmez ama Maraş'ta oyumuz düşer. Ben AK Partiliyim, onu biliyorum bak.
Parti mi Yeniden Refah Partisi mi diye soruyoruz bugün.
Ya geç oğlum, ne AK Partisi bitmiştir o iş ya.
Yerel seçim nasıl geçer? Başkanlık seçimleri yaklaşıyor artık.
Vallahi abla ben AK Parti'ye oy vermiyorum. Benim oyum C H P. Başka bir şey yok. Aynen abla. Ben AK Parti'ye verirsem Allah beni şuradan şuraya adım attırmasın. Niye dersen? Niye de bir dakika? Benim evime gelip de benim ailemi ya da ben hiç sormasın ya. Ben çok şükür ayaktayım. Ölmemişim, duruyorum. Onca insan öldü. Bir güne bir gün geçmiş olsun diye yani sonlamadı. Oy günü geldi. Buraya geldi. Millet deprem altında, enkaz altında. Bana gelmiş diyor ki ne parti. Bu sene kazanacağız. Ya sen kazansan ne kazanmazsan ne. Ben sana oyumu vermiyorum kardeşim. Vallahi inan ki abla iyice bıktık biz. İnsan.
Artık insanlar birbirlerine eyvallaha kalmamış, selamı kalmamış. Millet birbirlerine düşman olmuş.
AK Parti mi Yeniden Refah Partisi mi?
Efendim?
AK Parti mi Yeniden Refah Partisi mi?
Yeniden Refah Partisi. Tamam.
Yeniden Refah Partisi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi değerlendiriyorum. İnşallah Fatih Erbakan'ı çok seviyoruz. Ee,
AK Parti mi Yeniden Refah mı diye sorsak?
Yeniden Refah diyorum ben.
Gümüşhaneli.
Gümüşhane. Gezmeye mi geldiniz buraya?
Buradayım on beş senedir.
Ha, on beş. O zaman Kahramanmaraşlı olmuşsunuz artık.
Evet.
Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendi görüşüm iyi olur eğer.
Efendim?
Kendi görüşüm iyi olur diyeyim Refah Partisi. Desteklerim yani.
Ee, AK Parti mi Yeniden Refah mı desek bu yerel seçimde?
Refah derim.
Refah mı?
Refah derim.
Çok da iyi bir aday çıkartacaklarını söylüyorlar. Bakalım görelim artık.
İn, in, İnşallah. Hayırlısı neyse olsun.
Yeniden Refah Partisi nasıl değerlendiriyorsunuz Kahramanmaraş'ta?
Çok iyi değerlendiriyor.
AK Parti mi Yeniden Refah mı efendim?
Yeniden Refah.